Sevgili Natali merhaba, nasılsın?
Merhaba Burak'cığım, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Uzun süredir pek görüşemiyorduk. Yani en azından kamera tarafında, çekim tarafında görüşemiyorduk. Çünkü hem Neoşamanizm isimli kitabınızın imza günü hem de seanslarınız, danışmanlıklarınız, workshoplarınız çok yoğundu. Ben de gerçekten çok özlemişim.
Evet.
Tekrardan evet, tekrar kavuştuk.
Nihayet zaman bulduk. <laughs>
Şimdi atölye ve seminerleriniz var online olarak. Bir de birebir seanslarınız var. Bunlarla ilgili biraz bilgi verirseniz çok mutlu oluruz.
Evet, çünkü o konuda çok sorular geldi. Ben onu biliyorum. Bilmek istiyorlar.
Şimdi çok ilgi gören birkaç tane online workshop var. Onlardan ben bahsetmek istiyorum. Genel olarak bu online workshoplarda ve birebir seanslarda neler yapılıyor onlara değineceksiniz.
Hı hı.
Şimdi çocuklar için masal terapisi. Bu çok ilgi çeken bir konu oldu.
Evet. Hı hı.
Onun dışında flört etmenin sanatını öğrenin, ilişkilerde başarıyı yakalayın. Bu hem kadınlar hem de erkekler için.
Evet.
Onun dışında zaten yine Udemy'de aura temizleme ve güçlendirme eğitiminiz, yani çakralar üzerine eğitiminiz var.
Evet, evet.
Yine özellikle erkeklerin kalbini kazanmanın sırlarını keşfedin. Çok ilgi çekti. Erkekler için de kadınların kalbini kazanmanın sırlarını keşfedin diyorum. Bunlar çok gerçekten soru geldi ve bununla ilgili workshoplarınız oldu.
Hı hı.
Yakın zamanda da bilmiyorum duyurusu, yani bahsedecek misiniz ama fiziksel olarak bir yerde bir etkinliğiniz olacak.
Etkinliğimiz var. Evet, ayın on dördünde, on dört Aralık'ta ücretsiz etkinlik var.
Evet efendim. Evet. Şimdi söz sizde, buyurunuz.
Evet, şimdi ilk önce o zaman çocuklara N L P masalı diyoruz.
Evet.
Bu neden önemli? Çünkü sıfır altı yaş çocuk hipnotik transta ve gerçekten şu anda yeni bilim, epigenetik diye bir bilim dalı var. Ve bilim adamları öyle bir şey ispatlıyorlar. Siz çocuğun genetik haritasını bile siz anne baba oluşturuyor. Genetik olarak, biyoloji olarak anne karnından aldığı genler var ama bu biyolojik genler. Mesela çocuğun beş parmağı olacak, işte bir tane karaciğer, fiziksel yapıda ne var? Sonra da zaten çocuk doğduktan sonra böyle bir beyaz kağıt gibi bu dünyaya geliyor ve sonraki hayatı, bu hayatı anne baba şekillendiriyor. Anne baba ilk öğretmenler. Anne baba o genleri, sosyal geni, davranış geni ne kadar başarılı olacak hepsi anne baba oluşturuyorlar. Ne şekilde oluşturuyorlar? Ya kendi davranışla ya da çevresel olarak çevrede oluşturuyor. En tehlikeli bu. Dede, işte anneanne, babaanne oluşturuyorlar.
Komşular.
Komşular, ondan sonra arkadaşlar vesaire vesaire. Sonra büyüdükçe Çocuk hani oradan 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 bilgi alıyor ve bu bilgilere göre kendi hayatının senaryosu oluşturuyor. Hayat senaryosu böyle software gibi oluşturuyor.
Karakterini şekillendiriyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Çünkü bakın etrafta çevremizde ne var? Bir yerde bir çok başarısız birisi var. O kendi değerleri çocuğa mesela anlatınca, söyleyince mesela hayat çok kötü, hiçbir zaman başarılı olamayız, para kazanamayız. Bu çocuk her şeyi kayıt ediyor. Çünkü kendi programı yok. Çevre o programı yazıyor. Ondan sonra ne oluyor? Çocuk büyüdükçe bir sürü sorunlarla karşılaşıyor. Hastalıklarla ilgili aynı şeyler. Çünkü biz doğduğumuz zaman sağlıklı yaşamaya programlıyız. Çünkü bakın çocuk anne karnında oluştuğu zaman sperm ve yumurta birleşince yumurta en sağlam spermi seçer. Yani birkaç milyon spermden bir tanesini seçer. Sadece bir tanesini. O da en güçlü, en hayatta kalabilecek sağlayan spermdir. Ama sonra mesela şimdi bir örnek vereyim. Bir çocuk, anne çocukla bana geldiler. Çocuğun sürekli dizleri ağrıyor. Yani tıp gerçekten tıp hiçbir şey bulamadı. Yok yani bir, bir sorun yok çocukta. Ama belirli saatlerde şöyle dokunuyor. Of of çok ağrıyor. Sonra ne çıktı ortaya? Tabii ki biraz çocukla çalışınca babaannesinin romatizması var ve sürekli kadın dizlerim ağrıyor, dizlerim ağrıyor diye diye çocuk bunu kaydetti.
Yani bu epigenetik için üzüm üzüme üzüm üzüme baka baka kararın somut örneği.
Epigenetik, evet, evet, evet. Somut bir örnek ya da bakın bir somut bir örnek daha. Bende çalışan bir kadın vardı. Çocuğu işte otuz sekiz derece hastalandı. Ben de onlara ziyarete gittim. Ondan sonra benim aklıma geldi. Ben dedim ki şimdi bir şey deneyeceğim. Yaz ortasıydı, kesin çok sıcaktı ve çizgi filmi buluyorum. Çizgi filmi açıyorum. Orada da kış, olay kışta oluşuyor çizgi filmde.
Hmm.
Çocuk herhalde bir on beş dakika yirmi dakika seyretti, seyretti, seyretti. Sonra demeye başladı ki anne beni ört, üşüyorum. Ateşi düştü. Çok üşüyorum, çok soğuk. Çünkü orada kışı, kış eşit soğuk. Bu epigenetik. Dışarıdan aldığımız bilgi, her şeyi kaydediyoruz ve bizim epigenetik bilgilerimiz bizim hayatımızın projesi.
Peki çocuklar için masal terapisinde siz anne ve babaya ne yapıyorsunuz? Ne anlatıyorsunuz?
Terapi bile demiyoruz ona. Masal terapi diyemeyiz çünkü çocuk hasta değil, bir hastalık yok, bir rahatsızlık yok.
Hı hı.
Masal terapisi seans diyebiliriz ona. Orada ne yapıyoruz? Çocuğun sağlıklı olmasını istiyoruz. Ona göre bir masal üretiyoruz ona.
Bu üretim, mesela soru gelmişti bununla ilgili. Mevcuttaki Pamuk Prenses, Yedi Cüceler gibi masallardan bahsetmiyoruz. Yani biz gerçekten güncel, mesela işte atalarımızdan veya olmasını istediğimiz kişinin Profilinden bir karakter oluşturup, bir senaryo oluşturup mu yapıyoruz?
Güncel masal. Evet, senaryo oluşturabiliriz. Zaten ilk önce şart olan ne? Çocuk ilk önce her insan için özgüven yüksek olması lazım. Doğru mu?
Doğru.
Bu, bu, bu bizim en büyük hazinemiz yani diyelim.
Doğru.
Özgüven yüksek olması için bir atalarımızın birisi çok büyük bir kahramandı demesi lazım anne babanın. Ve o kahramanı tarif etmek lazım. O çocuk onunla gurur duyacak. Bu şekilde masal oluşturuyoruz. Ondan sonra kendi dedeyle gurur duyacak, babayla gurur duyacak. Bakın gurur duyacak, hemen omuz gurur duyuyorum. Duruşu bile etkiler. Yani ben Türk olduğum için mutluyum. Benim atalarım işte kahramandı. Ben çok güzel onları temsil ediyorum vesaire vesaire. O zaman direkt çocuğa özgüven eklemiş oluyoruz. Meslekle ilgili mesela bir örnek veriyoruz çocuğa. Birisinden bahsediyoruz. Başka bir kahraman buluyoruz.
Aziz Sancar gibi.
Mesela ya da modern kahraman. Diyoruz ki öyle bir isimli birisi vardı. Üniversiteye gidiyordu. Orada dersleri çok güzeldi. Çünkü çok güzel hedefleri vardı. Hedefleri anlatıyoruz. Çocuğa baştan hedefleri anlatıyoruz. Karakteri oluşturuyoruz. Ve karakter aslında bizim direğimiz, yani o direği oluşturuyoruz.
Yani anne ve babalar bu masal tekniğiyle karakterini şekillendirebiliyor.
Evet. Karakter özellikleri ekliyorlar.
Ekleyebiliyor, evet.
Evet.
Merhamet, işte duygusallık, mantık, zeka gibi konular da yükleniyor.
Çalışkanlık, evet, dürüstlük, evet.
Çalışkanlık gibi.
Bir de modern dünyada ne gerekiyor? En önemli şeylerden biri iletişimi iyi olması lazım. Herkes bu çocuğu seviyor. Herkesle iletişim çok iyi. En böyle hani çöpçüyle başbakana kadar hiç çekinmeden iletişim kurabilecek bir karakter anlatıyorlar çocuğa. Onu masal şeklinde belirli saatlerde, belirli ses tonuyla, belirli tekniklerle anlatması lazım. Aslında çocuğa o zaman ne veriyorlar? En büyük miras. Çünkü çocuk hayat boyunca bunu kullanacak ve anneyi babayı hatırlayacak. Onlara teşekkür edecek.
Atalarından eğer bir karakter canlandırılmışsa ve çocuk o atasını tanımıyorsa, yani hayatta değilse onu da yaşatmış olacak. Bu çok gerçekten güzel.
Evet, tanıması zaten gerekmiyor. Zaten mitolojide bir karakter var. Bak. O karakteri alıyorsun orada, o karakteri anlatıyorsun. Çocuk zaten kendi atalarını yüzde yüz bilmek şart değil. Zaten kimse bilemez. E tabii ki D N A testi yapılmaz <laughs> o da bile yani.
Tabii peki. Şimdi çocuklara masallar noktasından diğer atölyelere geçmeden önce çocuklara özel, ailelere yapılan bu etkinlikte, seansta burada mesela online olarak yapıldığı zaman aileler geldiğinde anne ve baba Kendi çocuklarını anlatıyor. Siz de ona göre olası masal senaryolarını mı çıkartıyorsunuz? Orada nasıl ilerliyoruz?
Evet, genel sistemi anlatıyorum. Kimden örnek alabilirler anlatıyorum. Çünkü her özelliğin bir örneği olması lazım. Çünkü çocuk da bilinç tam oluşmuyor, süzgeçten geçirmiyor. Resimsel anlatmak gerekiyor. Resim oluşturacak, birkaç kere anlatmak gerekiyor. O sistemi komple olarak anlatıyorum orada.